Herkese selamlar sevgili hanımlar, değerli dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size yine şöyle iki şiş bir örgü modelinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Modelim e, zarif bir model olacak, kolay bir model olacak. Şöyle anlatım yaparken orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Şiş numarama gelince de iki buçuk e, numara şiş kullanacağım hanımlar. Ben şöyle ön hazırlık için bu şekilde ufak bir miktar lastiğimi hazırladım. Bir düz bir ters olarak ördüm lastiğimi ve en sonunda da bir sıra şöyle arka tarafından ters şekilde ördüm. Şimdi e, modelimin hemen ilmek sayılarından bahsetmek istiyorum size. Modelim her bir model için dokuz ilmek ile oluşuyor. dokuz ve dokuzun katları artı ikişer tane de kenar ilmeği için ilmek hazırlıyoruz. Yani dokuzun katları artı iki şeklinde ilmeklerimizi hazırlayacağız. Şimdi burada hemen e, ben modelimi kurmaya başlayayım isterseniz. Şimdi burada her zaman olduğu gibi ilk ilmeğimi hanımlar örmeden şu şekilde alıyorum. Şimdi bunun arkasından sırasına gelen ilmeğimi, şöyle biraz ilmeğimizi alalım. Sırasına gelen ilmeğimi ters şekilde örüyorum. Şimdi burada bir, iki tane düz örgü yapıyorum. Örmeden aldık, ters ördük, iki tane düz ördük. Şimdi burada artırma işlemi yapacağım. Sırasına gelen ilmeğe şöyle ön tarafından giriyorum. Buradan bir tane ilmek alıyorum. İlmeğimi şöyle uzatıyorum. Şimdi burada ilmeğimin arka tarafına geçiyorum. Bir ilmek de buradan alıyorum. Tekrar ön tarafından bir tane daha ilmeğimin ilmek çıkartıyorum. Şimdi burada bu işlemi <clears throat> yaptıktan sonra bir tane düz örgü yapıyorum. Şimdi tekrar artırma işlemini yapacağız. İlmeğimizin ön tarafından girdik. Bir tane ilmek uzattık. Arka tarafından girdik. Bir tane yine buradan ilmek uzattık ve tekrar ilmeğimizin önünden bir tane daha ilmek uzatıyoruz. Şimdi burada bu artırmayı da yaptıktan sonra tekrardan iki tane düz ilmek yapıyoruz. Şimdi şurada bir tane ters yaptık ya, ondan sonra iki düz yapmıştık. Burada modeli kurduk. Bir artırma yaptık, bir düz ördük, bir artırma yaptık. Buradaki iki tane düz örgüyü yine buraya iki tane düz örgü olarak yaptık. Şimdi iki modelimizi birbirinden ayırmak için de iki tane ters örgü yapıyoruz.
Şimdi tekrar modeli başlatacağız. Bir kere daha burada modeli sizinle kuralım. İki tane düz artırma işlemi yapıyorum. İlmeğimin ön tarafından girdim. Bir tane artırdım, uzattım. Arka tarafından girdim, artırdım, uzattım. Tekrar ön tarafından bir tane daha. Şimdi arada ne yapıyorduk? Bir tane düz. Artırma yapıyorum. Arka taraftan artırma yapıyorum. Ve tekrar ilmeğimin ön tarafından artırma yapıyorum. Şimdi burada tekrar ne yapıyoruz? Artırmalarımız bitince iki tane düz. Şimdi burada burayı da bitirdik ve yine buradaki modelleri birbirinden ayırmak için iki tane ters örüyoruz. Şimdi burada tekrar modeli başlatırken iki tane düz, ön taraftan girdik, artırdık. İlmeğin arka tarafından artırdık ve yine ilmeğin ön tarafından da artırmayı yaptık. Arada bir tane düz. Şimdi burada tekrar artırma yapıyorum. Üçüncü modelimin son artırmasını yapıyorum. Ve şimdi yine iki tane düz ve kenarda şurada bir tane yapmıştık ya bakın ters ilmek. Burada da bir tane ters ilmek yapıyoruz. Ve kenar ilmeğini de gördüğümüz gibi örüyoruz yine. Birinci sıramızı bu şekilde bitirdik. Modelin taban kısmını kurmuş olduk. Modelimizin hemen ikinci sırasıyla devam edelim. Bu sıramız çok kolay, çok basit. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ve şimdi sırasına gelen ilmeğim bakın burada beni düz karşıladı. Düz olarak örüyorum. Sırada iki tane ters ilmeğim var. İki ters ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. Şimdi şurada bakın artırma yaptığım üç tane ilmeğim var. Diğer bir önceki sırada. Ortada bir tane ters var. Yine yanında üç tane artırdığım ilmeğim var. Bunları şöyle ipi kendimden tarafa <clears throat> alıp hepsini birden şöyle şişime alıyorum. üç tane artırdım. Ortadaki düz ve tekrar üç tane artırdığım ilmeğim var. Şimdi burada da iki tane tersim var. Bu iki tane tersimi örüyorum. iki tane düzüm var. iki tane düzümü örüyorum. Tekrar iki tane tersimi örüyorum. Şimdi bakın burada yine ne geldi karşıma? üç tane artırdım. Ortadaki bir tane düz ve üç tane artırdım. Bu ilmekleri yine ipi kendimden tarafa alıyorum. üç tane artırdığımı aldım. Ortadaki ilmeğimi aldım ve yine burada üç tane artırdığım ilmeğimi de yine şişime taktım. Tekrar bakın ara ilmeklerim bunlar. iki tane ters.
İki tane düz, iki tane ters. Bunları da aldım. Şimdi yine modelime geldim. Bakın artırdığım, ortadaki artırdığım. Bunları yine şişime aldım. Ortadaki ilmeğimi aldım. Ve tekrar üç tane artırdığımı ilmeğimi, e, şişime aldım. Şimdi burada yine iki tane tersim var. Bir tane düzüm var ve son ilmeğimi de şöyle örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz hanımlar. Hemen e, diğer sıramızda da devam edelim hep birlikte. Şimdi ilk ilmeğimi, bu ters olmuş, şöyle örmeden aldım. Şimdi karşıma bir tane ters ilmeğim geldi. Bu ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Üç tane de şu toplu artırdığım ilmeğim var. Şimdi bunların yerlerini değiştireceğiz. Bu beş tane ilmeğimi, yani artırma yaptığım il, şöyle biraz açalım. Artırma yaptığım ilmeklerimle düz ilmeklerimi şişime taktım. Buradaki, bakın buradaki ilmeklerimizi arka tarafa alacağız. Şimdi şu arkadan bu iki tane düz ilmeğime şişimi taktım. Şöyle kaçırmadan bu üç tane artırma yaptığım ilmeğimi de bu şekilde bu tarafa aldım. Şimdi buradaki bu üç tane artırdığım ilmeğimi şöyle tekrar şişime takıyorum. Şu üç tanesini, şu kenardaki hariç, bunların üçünü düz şekilde örüyorum. Ne oldu? Örmeden aldık. Bir tane ters, bu üç tane ilmeğimizi geri aldık. Üçünü birden ördük. Şimdi burada iki tane ön tarafa aldığımız düz ilmeğimiz var. İkisini de düz ördüm. Şimdi ortadaki ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Şimdi buradaki bu iki tane düzüm var, bakın şurada. Burada da artırdığım üç tane ilmeğim var. Şimdi bunların yerlerini değiştireceğiz. Bu tarafa aldık ya burada üç tane ilmeğimizi. Burada bu tarafa alacağız. Hemen hepsini şöyle şişime takıyorum önce. Çıkartıyorum. Buradaki üç tane ilmeğimi şöyle önden şişime alıyorum. Çıkartıyorum ve bu arkadaki iki tane düz ilmeğimi ön tarafa alıyorum. Şimdi burada bu iki tane düz ilmeğimi tekrar şöyle şişime takıp düz olarak örüyorum. Tomurcuğumuz var. Çoğalttığımız ilmeklerimiz var. Üçünü birden düz olarak ördüm. Şimdi şurada iki tane ters ilmek yapmıştık. Modeli birbirinden ayıracaktı. Bunları da ters olarak ördüm. Şimdi bakın yine burada, burada herhalde şişimden kaçmış. Şunu bir düzelteyim. Burada üç tane Şu artırdığım ilmeklerim var. İki tane de burada düz ilmeğim var. Bakın şimdi aynı şekilde şurada yaptığım gibi ilmeklerimi bu tarafa doğru açacağım. beş tanesini birden şişime taktım. Arka taraftan bu iki tane düz ilmeğimi şöyle şişime takıyorum. Ön taraftan açacağız ya bakın, o yüzden bu taraftan alıyorum. üç tane ilmeğimi, sen şuradan çekil. Bu üç tane ilmeğimi kaçırmadan inşallah alacağız. Şişime taktım. Geriye doğru aldım bakın. Sağa doğru yatırdım. Şişime tekrar taktım. Üçünü birden, şu kalsın orada. Üçünü birden düz olarak ördüm. Şimdi burada iki tane düzümüz var. Onların yerlerini değiştirdik ya. O iki tane düzü de yine düz olarak ördüm. Ortadakini de yine düz olarak örüyorum. Şimdi tam tersi yine aynı işlemi yapacağız. beş tane ilmeğimizi üç artırdığımız iki düz. Bu taraftan alıyorum. üç tane ilmeğimi. Bu arkadaki iki tane ilmeğimi şöyle çıkartıyorum şişime. Tekrar takıyorum. Ön tarafa aldım. Önce bu iki taneyi düz örüyorum. Çünkü tersini yapıyoruz ya. Diğer tarafa açtığımız için, sola açtığımız için bu defa düzler önümüze geliyor. Bunların üçünü tekrardan düz olarak örüyorum. Modeli ayıran iki tane ilmeğim ters. Bir tane daha modelim var. Bunu da birlikte kaydırma işlemini yapalım. Şimdi buradaki bakın şu ortadaki düzümüz var ve beş tane ilmeğimiz var. beş tane ilmeğimizi taktık. Arkadan iki ilmeğimi tutturuyorum. Çıkartıyorum şişimi. Açacağım ilmeklerimi açıyorum geri doğru. Yani sağa doğru yatırıyorum. Üçünü birden şöyle ördüm. Karşıma gelen iki düzümü tekrar düz örüyorum. Ortadaki düz ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Tam tersi işlemi tekrar yapalım. Bu defa sola yatıracağız ilmeklerimizi. Ön taraftan tutuyorum. Şişimi çıkardım. Bu da gitti. Heh. Arkadaki ilmeklerimi de şöyle aldım. Öne geçirdim düz ilmeklerimi. Bunu örelim. Bu sökülmüş. Şimdi bu iki tane düzümüzü yine düz olarak örelim. Bu kabarcık oluşturan şu üç tane artırdığımız ilmeği tekrar tek ilmeğe düşürelim. İlmeklerim biraz sıkı benim. O yüzden e, şöyle yer değiştirirken birazcık <laughs> sıkıntı oldu ama hallettik. E, sizler biraz daha hani böyle eliniz rahatsa, bolsa daha kolay böyle yer değiştirme işlemini yapabilirsiniz. Şimdi bu sıramızı da bitirdik. Hemen arka sıraya geçelim. İlmeğimizi şu taraftan atalım.
Şimdi hanımlar, karşıma bir tane düz ilmeğim geldi. Düz olarak ördüm. Şimdi şurada yer değiştirdiğimiz ilmeklerimiz var. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın şimdi şurada ortada, bakın şu modelin ortasında bir sabit ilmeğimiz var. Düz ilmek, yani iki yaprağın arasında kalıyor. Şimdi bunu şöyle örmeden şişime alıyorum. Ve sonra yine bu üç tane ilmeğimin üçünü de ters olarak örüyorum. Bakın burada iki tane düzüm var. Bunlar diğer tarafta ters ve modeli birbirinden ayırıyorlar. Bunları da yine düz olarak örüyorum. Yine bakın modelime geldim. bir, iki, üç. Ortadaki sabit ilmeği örmeden aldım. Ve yine bir, iki, üç. Modeli birbirinden ayıran iki tane düzüm var. Şimdi üç tane ters. Burada arka tarafta bu üç ilmek hangisi? Arka tarafta üç ilmeği tek ilmek ördük ya. Bir de iki tane düzümüz vardı. Bunlar o ilmekler, üç ilmek. Ortadakini örmeden al. Bunlar da yine tomurcuk yaptığımız ilmek ve iki ördüğümüz düz ilmek. Kenardakini düz. Son ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. İlk modelimizi bu şekilde ortaya çıkarmış olduk hanımlar. Bakın yanlara doğru şöyle açtık modelimizi. Şimdi e, modeli tekrardan nasıl kuracağız? Modelimiz bitti. Şimdi bir daha bunu modeli modelin üzerine nasıl başlayacağız? E, kenardakini örmeden aldım. Karşıma bir tane düzüm geldi. Pardon, tersim geldi. Tersimi yine ters olarak ördüm. Şimdi bakın şurada örmeden aldığımız ortadaki sabit ilmeğimiz var. Bakın şurada görünüyor zaten çıkıntı şeklinde. Buradaki önce iki tane düzümü düz olarak örüyorum. Şimdi bakın geldik ya buradaki ortadaki ilmeğe. Bu ilmeğimin sağından ve solundan artırma yapacağım bu sefer. Önce ön taraftan bir tane artırma yaptım. Arka taraftan bir tane artırma yaptım. Ön taraftan bir tane artırma yaptım. Şimdi ortadaki ilmeğimi burada artık düz olarak örüyorum. Şimdi bakın soluna geçtik. Önden bir tane artırma, sağından bir tane artırma, pardon arkasından ve yine önünden bir artırma. Ve bu iki tane ilmeğimi yine Düz olarak ördüm. Bakın bu şekilde. Artırmaları ne yapmış olduk? Şuradaki ortadaki düz ilmekten, sabit ilmekten ve arka tarafta örmeden aldığımız ilmekten yapmış olduk. Sürekli bu ortadaki ilmeğin sağından ve solundan artırmalarımızı yapacağız hanımlar. Bir kere daha şöyle göstereceğim. Bu iki tane ters ilmeğimiz modelleri birbirinden ayıran ilmekler. Şimdi bakın iki tane yine düz örüyorum. Bakın ne oldu? Şu kabarcıklı modele geldik. Bakın şuradaki ilmeğe geldik. Yine buradan bir tane artır, arkadan artır, önden artır. Ortadaki bunu şöyle örelim. Düz olarak ör ve yine buradan şöyle sağ, solundaki ilmeğe geçiyorum. Bir artırdım, uzattım, iki artırdım, uzattım, üçü de artırdım. Ve şimdi yanındaki iki tane ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. İkinci modelimin de artırma işlemini yaptım. Artık bundan sonra modelin kendi kendini tekrar şeklinde ilerleteceksiniz hanımlar. Şimdi e, modelimin anlatımı bu kadardı. Ben sizin için bir tane e, ilerletilmiş halini çalıştım. Şöyle mavi, bebe mavisi renginde çalıştım. Bebe mavisi mi onu da tam bilmiyorum ama şöyle mavi güzel tatlı bir renkte çalıştım. Bakın ilerleyince bu şekilde kabarcıklı bir model ortaya çıkacak. Modelimin arka tarafı da gayet düzgün. Modelim bu şekilde. Umarım iki şiş örgü modelimi beğenmişsinizdir. Umarım güzel projelerinizde kullanırsınız. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.